Merhaba sevgili Koç burcu, yükselen Koç burcu, Ay burcu, Koç burcu olanlar. Evet, şimdi sizlerin de Ekim ayınızın videosunu çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. Size özel çekiyorum. Size söyleyeceklerim var. O yüzden aylık videoları lütfen kaçırmayın. Çok rica ediyorum. Aylık videolarda özellikle notlar alınız ki ve yeni ay dolunay videolarını kaçırmayınız. Çünkü ayın kalitesini belirleyen yeni ay ve dolunay videolarıdır. Tabii ki haftalık falan hepsini yüklüyoruz. Neslihan Şirin bu kanalıma ve diğer kanalım Neslihan Şirin Hayat'a da abone olduğunuz için çok teşekkürler ediyorum. Evet, şimdi e, bu Ekim ayını anlatmaya başlayalım. Ekim ayında tabii ki bizlerin e, dolunay ve yeni aylar var. Onlar için videoları çekeceğim. Bu ayın bir özelliği var. Bunu söylemek istiyorum. Bu ayın özelliği üç tane bir enerji var burada. Çok yoğun. iki Ekim'de dolunayımız var. Koç burcunda, kendi sizin burcunuzda gerçekleşecek. on altı Ekim'de bir yeni ayımız var Terazi burcunda ve otuz bir Ekim'de bir Boğa burcunda dolunayımız var. Onun için e, bu ay çok yoğun enerjilere maruz kalacağız. E, tabii ki ay içinde de yine olan enerjileri size sık sık tekrar ediyorum. Haydi bakalım, haydi bakalım. Şimdi hemen başlayalım açmaya. Ayın ilk yarısı, ortası ve sonu şeklinde açıyorum biliyorsunuz. Evet. İlk haftası, orta haf-, ilk haftası demeyelim. İlk on günü, sonraki on günü ve son on günü. Tabii ki on günlük videolarımı da sakın e, izlemeyi unutmayınız. Neden? Çünkü o videolarda da e, farklı enerjiler çıkar. Bakın şimdi burada çıkmayan bir şey orada çıkabilir. Çünkü hayatımızda bırakın gündelik bile hayatımızda yüz kere karar değiştiriyoruz. yüz kere e, fikir değiştiriyoruz. Sarı mı giyeyim, yeşil mi giyeyim, mavi mi giyeyim, giysilerde ya da yiyeceklerde tuz mu atayım, şeker mi atayım gibi kararsızlıklarımız oluyor. O yüzden inişli çıkışlı bu hayatımızda bir sürü açılımdan bir sürü mesajlar alabilirsiniz diyorum ben size. Evet, bu arada hemen bir bu karttan ve bir Neslihan Şirin kartından da açıyoruz ki sonra açmayı unutmayalım. Çapkınlığa dikkat diyor. En son okuyacağız. Sevgili Koç burcu, çevrende çapkın insanlar olabilirmiş. Şimdi ayımızın ilk haftasında neler neler olacak? İlk on gününde.
Bir kere bazı koçlar taşınmayı düşünüyorlar. Ee, bir konu değil, üç dört konu kafalarında çok fazlasıyla yer etmiş ve bu konuda e, karar verememişler. E, kader çarkımız çıkmış. İlk on günümüzde sürprizli güzel değişimler olacak ve sizler çok şaşıracaksınız. Ateşleneceksiniz. Kah ateşlenip kah kararlarınızı böyle hızlı vermek isteyeceksiniz ama kesinlikle bunu önermiyorum. Çok yavaş ve sakin kararlar veriniz diyorum. Ee, ve burada sizi kurtaracak olan ikinci on gününde harika şeyler olacak. Sağlık yerinde olacak. Sizler her ne kadar bunalım ve darlıkta olsanız bile bu on günün başlangıcında Dünya kartı, bu arada esniyorum. Acayip şekilde sizdeki nazarı hissediyorum. Sevgili Koç, ön planda olduğun için her daim sana nazar değebilir. Dünya ve güneş kartı yan yana olduğuna göre sağlık konusunda bakın çaprazla çalıştırırsak iki tarafını kuşatmış olan bir hastalık, bir bunalım, bunu atlatacaksın. Bir parasızlık, bir fakirlik, yoksulluk e, hissiyatı. Bunları atlatacaksın. Yaşama sevincin yine gelecek. Kendini yine toparlayacaksın. Ama inanın ki lütfen su içeyim, bulun yani. Bu e, benim üç dakikada nazara çözüm videomu lütfen izleyin. Sevgili Koç ve yükselen Koç burcu. Burada her ne kadar bunalımlı, parasız, e, aşkta üzgün dursan da burada değnek dört üçlüsü var. Senin diyor zirveye ulaştın. Bir dinlen, bir soluklan. Yine zirveye çıktığında, çıktı, çıkmış olduğun yerde üç olanak var. Ben gerçekten bazen bütün hislerim ayağa kalktığında böyle esniyorum ve sevgili Koç burcunun sıkıntılı zor günlerden geçtiğini tahmin ediyorum. Rahatlayacaksın diyorum ve burada değnek üçlüsü bunu gösteriyor zaten. Kalbin kırık. Evet, bazılarına gözyaşı, hüzün, keder Ekim'in sonuna doğru. Bakın ne dedik? İki tane dolunay, bir yeni ay atlatacağız. Ve lütfen bu yeni ay, dolunay ve yeni aylarında bu kargaşadan etkili olduğunu, sorumlu olduğunu unutmayınız. Ben niye böyle oldum? Evet, ben çok fena bir nazar altındayım. Şu an sizin enerjiniz bana geçiyor. O yüzden de böyle ben e, esniyorum gerçekten. Evet, burada güzel bir e, yüzleşmeli konuşma ve bir teklifle Ekim'in kapanışını yapıyoruz. Ne kadar inişli çıkışlı olsa da sizi kurtaracak kartlar yaşama sevinciniz, Ve bu nazarı üzerinizden atmanız lazım. İnanamıyorum size. Sevgili Koç ve yükselen Koç burcu, ilk defa böyle bir enerjide, böyle bir yoğun enerjide baktım size bakın. Ee, ve Neslihan Şirin hayattaki kahve falınızı da lütfen bir izleyin bakın. Ve burada dünya kartı sizi kurtaracak, güneş parlayacak, yaşama sevinci demektir. Bunlar bir mucize olacak Ekim'in ortasında. Sözleşme kartı, güzel sözleşmeleriniz olacak. Bağımlı kalmalısınız ya da önceden yaptığınız bir sözleşmeniz varsa ona bağlı kalmalısınız. Bu video böyle bitecek herhalde. Çünkü ben ne yaparsam yapayım buna engel olamıyorum. Etrafınızda çapkın kişiler var. Bakın tasasız olun diyor. Ödemeleriniz varmış, onları da yapacaksınız. Okuyalım olumlamanızı. Ay boyunca yapın. Uzun süreli bana acı vermeyen aşk ve sevgileri kendime çekiyor. Her daim mutlu sonla karşılaşıyorum. Çevrenizdeki kişilerin, sevgili Koç burcu, aşk adamı, aşk kadınısın. Çevrenizdeki kişilerin size direkt aşık olduğunu hesaplamayın. Art niyetli olduklarını ya da çapkın olduklarını düşünebilirsiniz. Lütfen bu konuda gözü açık olun diyorum ben size. Sizden para isteyenler olursa asla ve asla vermeyiniz. Çok iyi niyetli insanlarsınız. Sevgilileriniz olabilir. Erkek koçlar için demiyorum. Onlar daha mütevazi ve hediye verebilirler. Kadınlar da hediye verebilirler. Ama toplama şimdi miktar söylemeyeyim. Aşırı aşırı miktarlarda değil. Sevgili kadın koçlarımız biraz daha e, böyle para kaptırmaya daha meyilliler. Sadece erkeklere değil, iş anlamında da iyi niyetli ve güvendikleri için oluyor bu. Sizleri seviyor sevgili koçlar, Zodyak'ın yaramaz tatlı ateşli çocukları size. <laughs> Ve çok güzel çıkıyor e, tabii ki buradaki açılımınızda. Ee, Instagram'dan beni takip etmenizi istiyorum. Neslihan Şirin'e bakın. Orada gündelik hayatta harika şekilde açılımlar yapıyoruz. Her gün olumlamalar veriyorum. Her gün onları okumadan güne başlamıyorsunuz. Instagram takibini bekliyorum. Hoşça kalın. Ve sizleri çok seviyorum sevgili Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Hoşça kalın. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bir şey daha ilave edeceğim. Neslihan Şirin kartları da müthiş güzel bir iletişim sağlıyor. Onlar için de isterseniz aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.